Hello sevgili yaylar. Evet, iki bin yirmi altı yılına giriyoruz ve önce Satürn'le başlıyoruz. Biliyorsun ki iki bin yirmi üç yılından beri senin dördüncü evindeydi. Yani en dip noktasıdır haritanın. O kadar çok yoruldun ki ev, aile, yuva konuları, aile bireyleri, miras, kökler, taşınma, yerleşim. Yani çok yordu ama artık on dört Şubat'tan itibaren Satürn senin beşinci evine geçecek. Satürn neydi? Öğretmendi değil mi? Ciddiyet istiyordu ve sorumluluk veriyordu. Şimdi senin beşinci evle ilgili konularına verecek. Neydi? Ve iki bin yirmi sekiz Nisan'ına kadar aşk, çocuklar ve yaratıcılıkla ilgili yaptığın işlerle ilgili, projelerle ilgili. Şimdi aşkla ilgili mutlaka aşık olacaksındır sen ve evet özgürlüğüne düşkünsündür ama artık mutlaka bir aşk yaşayıp belki de evleneceksin ama ciddiyet isteyecek, sorumluluk isteyecek. Eğer çocuğun yoksa evlisindir, çocuğun olacaktır. Ya da çocukların var, mutlaka çocuklarınla ilgili varsa böyle bazı eksiklikler onları öğretmek için sana bazı dersler verecektir. Tamam, mutlaka aşk ve çocuklarla ilgili öğrenmen gereken bir şey var. Oldu ya, evli değilsin, çocukların da yok, çocuk da düşünmüyorsun ama mutlaka yaratıcılıkla ilgili yaptığın bir iş vardır. Yoksa bile bir yeteneğin vardır. O yeteneği mutlaka somut bir projeyle hayata geçireceksin, gerçekleştireceksin ve yok mu hiçbiri? Mutlaka eğitim alacaksın. Yani sen sanatsal yönlerini mutlaka bir hayata geçireceksin. Bu üç konudan birini mutlaka yapacaksın. Sahneye çıkacaksın sen. Ama ciddiyetle. Sen severek yaptığın ne varsa, tutkuyla yaptığın ne varsa, hobi ise mutlaka bak onu hayata geçireceksin. Bak artık sosyal medyada revaçta değil mi? Dijital platformlarda da bazı işler yapabilirsin. Hem kendi işini hem hobini de aynı anda yapabilirsin ama mutlaka yapacaksın. Zaten bak dokuzuncu evde aktive olacak. Mutlaka yurt dışı ile ilgili, yabancılarla ilgili olduğun yerde ya da giderek ya da mutlaka dediğim gibi dija-, dijital platformlarda mutlaka çok güzel işler yapacaksın sen. Sonra Neptün de zaten Satürn'le yan yana hareket edecekler yirmi altı Ocak'tan itibaren çok uzun bir süre. Neptün neydi? Hayaller demekti. Hayal kur ama Satürn neydi? Ciddiyet istiyor değil mi? Bak ne kadar iki uçlarda. Aman boş ver sen hayallere dal diyecek ama sen dengeleyeceksin. Ve çok güzel. Neptün o yaratıcılıkla ilgili, sanatla ilgili enerjisini eğer çok doğru dengelersen bu ciddiyetle var ya, öyle güzel başarılara imza atacaksın ki sen bile şaşıracaksın, yani inanamayacaksın. Ama sadece ne isteyecek senden biliyor musun Satürn? Sadece istikrarlı ol diyecek. Sen bazen yaparsın, sıkılırsın ya.
Asla. Eğer istikrarlı olursan var ya çok güzel olacak. Mutlaka bunu yap, tamam mı? Hiç de acele de etme. Böyle biraz bazen sen acelecisindir. Acele etmezsen ve istikrarlı olursan çok güzel başarılar imza atacaksın. Hem işle de ilgili olabilir, yine çocuklarla ilgili konular da olabilir. Onların hayatıyla da ilgili olabilir. Ya da çok güzel bir aşkla yaşayabilirsin. O aşk da seni böyle yaratıcılığını ilham verir o aşk sana. Çok güzel işler yaparsın. Sadece eğitimle ilgili değil. O aşk sana ilham verir. O birlikte olduğun kişi. Mutlaka çok güzel bence. Evet, böyle keyif alman, tad alman böyle zor olacak. Beşinci ev keyif verir ama Satürn burada olduğu için birazcık seni zorlayacak ama sen o zorlanmalara hayır. Bizim hayat amacımız bu. Ruhumuzun tekamülü için, olgunlaşması için bazı dersler almamız gerekiyor. Ama Neptün ne yapıyordu arkadaşlar biliyorsun. Detaylara seni getirme, yani detayları görmek durumundasın. Çünkü perde gelir, sis gelir, o detayları göremezsin. Mutlaka didik didik ediyorsun. Konu her ne ise detaylara iniyorsun ve fazla fedakarlıktır. Fazla fedakarlığa kaçmıyorsun bak. Aşk konusunda da çocuklarla ilgili konularda da evet sorumluluk alacaksın ama kendini feda etmek ve kurban rolüne girmek durumunda değilsin. Önce sen, sonra diğerleri diyoruz değil mi arkadaşlar? Mutlaka ikisini çok güzel dengeliyorsun. Neptün ve Satürn'ü. Ondan sonra Plüton arkadaşlar çok önemli. iki bin yirmi üç yılında senin üçüncü evine yerleşti. iki bin kırk dört yılına kadar üçüncü evinde. Neden çok önemli? Çünkü kadersel sayılır. Bak iki bin kırk dört yılına kadar yavaş yavaş ilerliyor. Çünkü köklü bir zemin hazırlıyor. Yenileyerek değiştiriyor ve dönüştürüyor. Üçüncü ev neydi? İletişim önce. Daha sonra yakın çevren, kardeşler, komşuların, kuzenlerin, yakın akrabaların, kardeş gibi gördüğün arkadaşlarınla ilgilidir. Bak onlardan böyle sana bazı kardeşlerinden özellikle manipüle edilebilirsin. Sakın, sakın, tamam mı? Ona izin vermiyorsun. Sen de manipüle edebilirsin ama çok fazla değil. Onlardan gelecek manipülelere karşı bak sen şimdi yaratıcılıkla ilgili ev var, yapamazsın, edemezsin diyebilirler sana. No diyeceksin, tamam mı? Sen ne doğuyorsa içine tabii mutlaka onları dinle. Sana faydalı olanları al ama sen kendini değerlendir. Çok güzel böyle başarılara imza at. Seni manipüle etmelerine izin verme hiç kimsenin. Ve iletişimle ilgili olduğun için her ne iş yapıyorsa bak evet içinde yaratıcılık olabilir ama sözlerle de yaratabilirsin. İletişim, düşüncelerin, fikirlerin iletişiminle ilgili Plüton değiştiriyor zaten. Sen bak işte sosyal medyada mı konu her neyse, mesleğin her neyse iletişim kurarak, konuşarak ya da yazarak ya da tasarım yaparak çok güzel başarılara imza atıyorsun. Tamam, üçüncü evi hiç unutmuyoruz. Sonra Uranüs yirmi altı Nisan'da senin yedinci evine geçiyor. Tamam. O da yedi yıl kalacak. iki bin otuz üç yılına kadar kalacak yedinci evinde. Uranüs neydi?
Ani, beklenmedik, sürpriz gelişmeler demektir. Değişiklikler olur hayatında. Yedinci evde ikili ilişkiler demektir. Evlilik ya da iş ortaklığı. Ama sosyal hayat da olabilir. Arkadaşın da olabilir. Mutlaka ikili ilişkilerle ilgili bazı ani böyle değişiklikler olacak. Bir, aniden evlenebilirsin bu yedi yıl içinde. Aniden boşanabilirsin. Bak beşinci evde de Satürn ya sana ders verecek. Hemen pıt diye evleniyorsun, pıt diye çocuk mu yapıyorsun, pıt diye de boşanıyor musun? Bak hepsini ne yapıyorsun? Bunlar olabilir ihtimal. Şimdi ama olamaz deriz ama bak çok uzun süre yedi yıl yani. O yüzden çok doğru seçiyorsun. Böyle kimse aşık olduğun kişi, evleneceğin kişi mutlaka ne olur? Böyle yavaş yavaş zamana yay. Çok iyi tanı, acil böyle ani karar verme. Tam Uranüs ani ani ama olsun. Bak sen şimdi bunları dinliyorsun. Astroloji, astroloji bunun içindir. Yön haritası, yol haritası. Bunu bil, sen yine kendin akıl süzgecinden çok güzel değerlendir. Çok güzel yol al. Zaten kaderimizi yaşayacağız. İnşallah güzel niyetlerle ama bazen böyle sadakalarla yaptığımız iyiliklerle kaderimizi değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Dipnot olarak söylüyorum size. Ondan sonra otuz Haziran'dan pardon otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar Jüpiter senin sekizinci evinde. Tamam. Ne demekti Jüpiter? Büyütür, fırsat verir, şans verir, değil mi? Çok güzel bir ev. sekizinci ev neydi? Ortaklıkla gelen paralar, ortaklaşa yatırımlar. Yani eşten gelir, ortaktan gelir, bankadan gelir, mirastan gelir, nafakadan, nafakadan gelir. Yani senin kazancının dışında sana gelen paralarla ilgili çok güzel fırsatlar yakalayabilirsin. Ancak bunun bir bedeli olabilir ya da bağlayıcı bir tarafı olur. Para gelir ama işte bir bedel ödemek durumunda kalabilirsin. Artık konu her neyse sen çok böyle kendini feda etmeden o paraları al-, <laughs> kazanırsın. Mutlaka sana ulaşır bir şekilde. Ve yirmi, otuz Haziran'dan sonra iki bin yirmi altı, otuz Haziran iki bin yirmi altıdan sonra bir sene senin dokuzuncu evine geçecek Jüpiter. Şimdi dokuzuncu evle ilgili konuları ne yapacak? Fırsatlar verecek, şans verecek. Neydi dokuzuncu ev? Uzaklar, yurt dışı, yabancı kişiler, yerli kişilerde yeni yeni insanlar tanıyacaksın. Onlar senin ufkunu genişletecek. Zaten vizyon demektir. Yeni bir vizyon. O yabancı kişilerle zaten senin bakış açını değiştirecek ve çok güzel hedefler koyacaksın kendine. Ama böyle küçük küçük hedefler değil. Büyük hedeflerini gerçekleştireceksin. Ama mutlaka içinde bak yabancılar olacak. Yurt dışına gidemiyorsan da artık bak değil mi parmaklarımızın ucunda böyle dijital platformda uzaklara e, ticaret mi yapıyorsun, başka ne iş yapıyorsan mutlaka içinde yabancılar olacak ve inançlarla da ilgilidir. Ve abartmak demek, bak inançlarını da abartabilirsin bu arada. Bazı hukuki işlerin vardır, davaların vardır. Senin için çok pozitif bir şekilde sonuçlanabilir ve başka yabancı dil öğrenebilirsin bu arada. Çok güzel. Bak bir tane, iki, üç tane artık yabancı dil öğrenir. Yapay zekalar da var. Artık her şey kolaylaştı arkadaşlar. Evet, şimdi geldik tutulmalara. on yedi Şubat'ta bir güneş tutulması var Kova burcunda. Senin Üçüncü evindedir ama yanlış olmasın. Evet, üçüncü evinde bir güneş tutulması var. Şimdi üçüncü ev neydi? Biraz önce söyledik. Yakın çevren, kardeşlerin, kuzenlerin, değil mi? Akrabaların, işte kısa kısa seyahatler, ziyaretler, iletişimin, bu konular hız kazanacak. Bazı böyle tutulmayla birlikte de değişiklikler olabilir ve Ağustos'a kadar etkili olacak. Tamam, senin üçüncü evinde iletişim, zihin, yeni projeler, tasarımlar ve dediğim gibi araç da alabilirsin. Mutlaka bir hareketlenme söz konusu olacaktır. Ve senin sekizinci evinde tetiklenecek. Yani yine bu finansal konular, ortaklaşa konular, para konuları yine gündem olacak üçüncü evle birlikte. Sonra ikinci tutulmada on iki Ağustos'ta senin dokuzuncu evinde olacak. Aslan Burcu'nda. dokuzuncu evine bak, yurt dışı ile ilgili çok güzel, uzaklarla ilgili ne iş yapıyorsan, ne yabancılarla ilgili, hedeflerinle ilgili onları gerçekleştirmen için bu güneş tutulması seni daha da hareketlendirecek. Hep hep seyahatler edeceksin, gideceksin, geleceksin. Dediğim gibi böyle fiziksel olmasa da mutlaka parmaklarının ucunda olacak. Yeni yeni şeyler öğreneceksin. Ufkunu ge- Ay, çok güzel. Bak dokuzuncu ev orada, beşinci ev orada, sekizinci ev paralar geliyor. Çok güzel. Evet, dokuzuncu evle birlikte senin dördüncü ev konuları da böyle biraz hareketlenir. İşte o ev, aile, yuva konuları var ya, miras konuları yine gündem olabilir. O dokuzuncu evle seyahat falan edeceksin ama o konularda mutlaka gündem olacaktır. Tamam arkadaşlar. Şimdi dokuz Ocak'ta da çok önemli, Güneş'le Mars kavuşuyorlar senin ikinci evinde. Neden önemli? Çünkü etkisi iki yıl sürecek. Senin parayla ilgili Mars neydi? Mücadele, hırsı değil mi? Güneş'te büyütürdü. Yani senin parayla ilgili böyle nereden mi para kazanırım diyorsun. Ya para o kadar önemli olacak ki senin için bu kazancın. Böyle ek kazançlar elde etmek isteyeceksin. Nasıl daha fazla para kazanırım diyeceksin. Ama mutlaka bu parayla ilgili konular, bu diğer konular olunca işte o dokuzuncu ev, üçüncü ev, evet, yedinci ev, beşinci ev ama mutlaka işin içinde hep ikinci ev konuları para için işin içinde olacak. Bunu da unutmuyorsun. Sen çok değerlisin. Sen değerini zaten bildikçe, sen değerini gösterdikçe o para da değer demek ya. Senin değerin yükselecek, para da yükselecek. Senin değerin yükselecek, para da gelecek sana. Hep böyle. Sen çok değerlisin. dokuzuncu ev, oh ne güzel, çok güzel sahne işleri. Şimdi sana çok güzel anlatacağım. Bu yılın en önemli etkisi arkadaşlar, Satürn ve Neptün ikisi bir araya geldiği için en uzun transit onun olacağı için ve uçlarda olacağı için dedim ya, birisi sorumluluk, birisi hayaller, birisi ciddiyet diyor, birisi aman diyor ya. Şimdi iki enerjiyi nasıl birlikte kullanacaksın? Yine bir ayetle size anlatacağım, bir kıssa da anlatacağım ve çok güzel anlayacaksın bu iki enerjileri. Şimdi Kehf suresi altmış sekizinci ayet diyor ki, iç yüzünü kavrayamadığın bir bilgiye nasıl sabredebilirsin?
Anladın mı? Ve iki bin yirmi altı yılda sana aynen bunu soracak. Yani iç yüzünü kavramıyorsan nasıl sen sabredebileceksin ki o bilgiye? Şimdi ne demek istiyor? Hazreti Musa ile Hazreti Hızır'ın hikayesidir. Hazreti Musa ilahi bilgi almak için ve ilmi öğrenmek için usta olan Hızır'dan yardım ister ve öğrenmek ister ve ikisi birlikte bir yolculuğa çıkarlar ve üç tane olay yaşarlar. İlk olay şudur. Bir gemiye binerler. O gemiyi deler Hazreti Hızır ve Musa şaşırır, isyan eder. Nasıl delersin, sen halkı öldürmek mi istiyorsun der. O da der ki bilerek yaptım, bir defo yaptım, kusurlu gösterdim ki dikkat çekmesin diye. Çünkü zalim bir kral tarafından gasp edilecekti. Ve öyle yaptığı için de gerçekten gasp edilmemiş. İkinci olay, yine yolculukta gidiyorlar ve bir erkek çocuğunu öldürüyor Hazreti Hızır. Ve Musa yine anlamıyor ve çok sarsılıyor. Nasıl yani diyor. Ve Hazreti Hızır diyor ki o annesine, çok annesine babası salih kimselerdi ve onlara acı çektirecekti diyor. O yüzden ben onu öldürdüm ve onun yerine çok daha hayırlı bir evlat verilecekti onlara der. Ve yine yollarına devam ederler ve bir köye gelirler. O köydeki insanlar onları çok misafirperver olarak karşılamazlar ve bir duvar vardır. İki yetimin o duvar çökmüştür ve onarmıştır Hazreti Hızır hiçbir ücret talep etmeden. Yine kızar Hazreti Musa. Bize böyle davrandılar ve sen onardın ve üstüne para da almadın der. Hazreti Musa da der ki onlar yetimlerin orada hakkı vardır, bir hazine vardır. Ben o hazineyi korumak için duvarı onardım ki onlar büyüdükleri zaman o hazineye ulaşabilsinler diye. Yani ne yapıyor arkadaşlar? Ve diyor ki Hazreti Hızır, ben bunları Allah'ın emri ve hikmetiyle yaptım. Bu olayların arkasında Allah'ın hikmeti vardır der. Ve Hazreti Musa işte gördüğümüz gibi sabredemediği hiçbir olayı sadece gördüğüyle değerlendirdi. Arkasındaki olayların arkasındaki hikmeti göremedi. Şimdi biz de iki bin yirmi altı yılında ne yapıyoruz? Şimdi burada Hazreti Musa Neptün. Olayları sadece olduğu gibi kabul etti. Arkasını görmedi, değil mi? Neptün enerji, sis, perde ve olduğu gibi. Sadece görünen kısmını biz de öyle yapmıyoruz. Bak görünen arkasında neler var. İkinci, Hazreti Hızır Satürn enerjisidir. Neydi? Gerçekler zamanı geldiği zaman ortaya çıkacak diyor, değil mi? Biz de arkadaşlar acele etmiyoruz, tamam mı? Sabrediyoruz. Sabır ne demektir? Bazı durumlara katlanmak durumunda kalmak değildir sabır. Acele etmemektir sabır. Biz de acele etmiyoruz ya. Akıştayız. Bak bir sürü yapılacak iş var. Bırakın o konuyu yapın. Elinizden geldiğince çabanızı sarf edin. Sonra bırakın. Çok olmuyorsa zorlamayın. O mutlaka ilahi zamanda, doğru zaman. Çünkü bizden başka bir sürü insan yaşıyor, değil mi? Her bir sürü insanın kaderi var. Hemen böyle acele etmiyoruz. Bak biz böyle vardır ateş grubusun biraz bazen acelecilik ama yapmıyorsun ama senin şeyi, inanç yönün de çok kuvvetli sevgili ya. Şimdi Yani yüzde elli Neptün, yüzde elli Satürn'ün enerjisini kullanıyorsun ve ayrıca şunu unutmuyoruz. iki bin yirmi altı yılında şu burç şanslı, şu burç para konusunda, o aşk konusunda yok öyle bir şey. Her burç her konuda şanslı bir kere. Ne diyor? Nisa suresi yetmiş dokuzuncu ayette sana gelen her iyilik Allah'tan, her kötülük de kendi nefsindendir. Demek ki kötü bir şey yok. iki bin yirmi altıda kötü bir şey yok. iki bin yirmi altıda kötü bir şey oluyorsa arkadaşlar uzayın oradan, tamam mı? Ya da ne yapın? Varsa bir sorun ya senin nefsinden ya başkalarının nefsi karışmıştır. O sorundan uzaklaşın. Demek ki değil mi? Allah kötü bir şey yazmadığına göre başka olumsuz o kötüyü çevirin. Olumluya çevirin o olumsuzluğu. Ve sonra ne diyordu İnşirah suresi beşinci ayette? Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır diyor, değil mi? Mutlaka zorluk çıkacak hayatımızda iki bin yirmi altı yılında. Ne yapıyorsun? Mutlaka demek ki o zorluğun bir çözüm varmış, bir kolaylık var. Ayet diyor, işaret demek ayet. Hemen o çözüyoruz o zorluk. Zorluk da kalmıyor. Her şey bizim için, ruhumuzun olgunlaşması için. Kötü bir şey yok arkadaşlar. iki bin yirmi altı ve ondan sonraki seneler de çok güzel. Sadece biz olgunlaşıyoruz öteki alemde daha güzel şeyler elde etmek için, değil mi? Hem burada hem orada arkadaşlar. Anlaşıldı değil mi? Evet, bakalım şimdi sevgili kartım. Yine söylüyorum, tarot marot değil, yeni gelen arkadaşlar olduğu için olabilir. Onlar için de açıklıyorum. Rad suresi ne diyordu otuz dokuzuncu ayette? Allah dilediğini siler, dilediğini bırakır. <laughs> O yüzden iki dakika sonra dilediğini siler, değil mi? Dilediğini bırakır. O yüzden palmal yok arkadaşlar. Öyle şeyleri sakın sakın enerjinizi, frekansınızı bozmuyorsunuz öyle şeylerle. Ben de yani astroloji, gezegen, enerji diyorum. Bu da enerji kartı. Bakalım iki bin yirmi altı yaylar. Merak ediyorum. Aa, masumiyet kartı çıktı bak. Çocuk, yani masumiyet. Çocuklar masumdur değil mi? Senin beşinci evinde bak çocuklarla ilgili ev. Yani sen o içindeki çocuğu büyütme. O dedi mi hobilerini işine çevirebilirsin. O içindeki o çocuk hep yaratıcıdır değil mi? Çocuklar hep oyun oynar, yaratıcılıkla ilgili işler yapar. Sen böyle çok böyle masum bir şekilde hayallerini gerçekleştiriyorsun. Ama mutlaka içinde bak böyle çocuklarla ilgili bir iş olabilir sevgili yaylar. Ne iş yapıyorsan çocuklara ya da yönelebilirsin. Oyuncak mı, eğlence mi, oyun, keyif veren, tat veren çocuklarla ilgili bir şey olsun, tamam mı işin içinde? Görüşürüz. Love you.